Bloklardan oluşan zincir yapıdaki blockchain, blok zinciri, şifrelenmiş işlem takibini sağlayan dağıtık yapıdaki bir veri tabanı sistemidir. Para transferlerinde her adım bir bloğu oluşturur. Örneğin göndericinin adı, gönderilen tutar gibi bilgilerden her biri bir bloktur. Transfer işlemi esnasında oluşturulan bu bloklar şifrelenir. Asla değiştirilemez, kırılamaz hale getirilir. Bu bloklar tüm ağdaki herkese dağıtılır ve herkeste şifreli bilgiler bulunur. Blockchain'in merkeziyetsizleştirilmiş olma prensibi bu teknolojiye dayanır. Bloklar üzerindeki bilgiler sadece üzerlerinde belirtilen alıcı ve satıcı tarafından işlenebilir. Bunun yanı sıra blockchain teknolojisi şeffaftır. İsteyen herkes şu ana kadar birikmiş blokları inceleyip onları gözden geçirebilir. Blockchain teknolojisi bireysel kullanıcılara dijital kimlik üzerinde bugüne kadar benzeri görülmemiş bir kontrol mekanizması sağlamaktadır. Dolayısıyla küresel açık bir hesap defteri olan blockchain sadece kripto paraların üretiminde değil, birçok farklı alanda saklama, yönetme ve depolama gibi işlemler için kullanılmaktadır. Dijital kimliğe sağladığı imkan onu güven ekonomisinin anahtarı da kılmaktadır. Bu açıdan blockchain sadece finans sektörüyle sınırlı kalmamakta, dijital teknolojinin sunduğu imkan işletmeler tarafından da fırsata dönüştürülmektedir. Bu yönüyle blockchain teknolojisinin dördüncü sanayi devrinin merkezinde yer aldığı öne sürülmektedir. Öyle ki önümüzdeki süreçte teknolojinin hayatımızda meydana getireceği büyük etkinin sosyal medya, büyük veri, robotlar ya da yapay zeka ile gerçekleşmeyeceğini ifade eden Dan Tapscott, gerçek devrimin sanal dijital paranın temelini oluşturan blockchain olduğunu ifade etmektedir. Blockchain teknolojisiyle farklı sektörlerin teknolojiye entegre olmasını sağlayan önemli adımlar atılmaktadır.